Böyle nefesini kesen, hayretler içinde bırakan, kendisine saygınlık sağlayacak bir kişidir Deccal. İsa Mesih geldiğinde onun şarlatanlığını, sahtekarlığını onu ortaya koyacak. Onu harika gösteremeyecek hale getirecektir. Onun için Said Nursi Hazretleri diyor ki ancak diyor mucizatlı bir peygamber gerekir diyor. Deccal'in bu harika durumuna karşı diyor. Bu olağanüstü durumuna karşı diyor. Mucizatlı peygamber. Şahsı İsa Aleyhisselam diyor nuzulü her ne kadar katiyse de diyor. Ya kesin inecek diyor. İndiğinde diyor, zuhur ettiğinde ancak murakkab ve havası yakın talebeleri onu imanın nuruyla tanırlar diyor. Herkes tanımaz diyor ilk geldiğinde. Yakın bir gelecekte gelip faaliyetine başlayacak. Masonluğa karşı, Allahsız Siyonizme karşı bir mücadele içerisinde olacak. Ve Mehdi hareketi de başlayacak. Belki de başladı. Onlar da o harekete karşı yoğun bir faaliyet içerisinde olacak. Said Nursi Hazretleri diyor ki Deccaliyetin diyor, Allahsızlığın boyutu diyor o kadar büyüktür ki diyor, neredeyse bir minare büyüklüğündedir diyor. Hazreti İsa da diyor neredeyse diyor bir insan boyutundadır ona karşı diyor. Yani bu demektir ki diyor Deccal ordularına, Deccal'in siyasi gücüne karşı o çok küçük olacak. Ama kahredici bir güce sahip olacak diyor. Aynı şekilde Mehdi için de bu geçerlidir. Deccal de hipnoz kabiliyeti olan bir masonların üstadı azamlarından, bu ateist siyonistlerin liderlerinden, ateist siyonist gizli derin dünya devletinin en üst kademesindeki bir psikopat diyeyim yani, böyle gözü dönmüş bir adamdır. Fakat hipnozu çok iyi bilecek, kitle hipnozunu çok iyi bilecek, insanları yani kitle halinde hipnotize edecek ve onlara çeşitli halüsinasyonlar gösterecek, görüntüler gösterecek. Ondan haşa kendisinin Allah olduğunu iddia edecek. Yani Mehdiliğe karşı böyle bir çözüm bulacak küfür, dinsizlik. Yani artık Darwinizmle baş edemeyeceklerini anlayınca, ateizmle baş edemeyeceklerini anlayınca yeni bir sapıklık ortaya çıkararak bundan çözüm arayacaklar. Ama bunda da Hz. İsa'nın nuzulüyle oyun yine bozulmuş olacak. Böyle harikaları olan, yani ama genellikle hipnoz gücü çok yüksek olan, yani kitle hipnozu yapabilen bir mahluk bu. Mesela kalabalığa geliyor, bir anda kalabalık anında hipnoza giriyor, görür görmez. Böyle bir özelliği olacak. Benden bir şey isteyin diyecek. Ben haşa Allah'ım diyecek. Adamlar diyecek ki sen Hazreti İsa Mesih'sen, Allah'san haşa, Hazreti Mesih'in bilinen bir mucizesi var. Ölüleri diriltmek. Benim ölü annemi babamı dirilt diyecek. Annenin babanın ismini söyleyecek. Şu şu. Kalkın diyecek. Birden yerden annesi ve babası kalkacak.
Kum biiznillah.
Evet, ha, kum biiznillah demez tabii o <laughs> Deccal olduğu için. Kendini Allah biliyor haşa.
Tövbe estağfurullah.
Kalkacak. Hazreti İsa demiştir. Kum biiznillah.
Evet, evet.
Allah'ın izniyle kalk demiştir.
Ben omusun anlamında
Evet, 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 evet demiştir. Ve bir anda kalkmıştır inşallah.
Sorun şimdi diyecek. İnsanın annesine babasına çok güvenir ya. Yani onun sözüne çok değer verir. Sor annene diyecek. Ben neyim diyecek. Annesi diyecek ki bu haşa Allah, buna iman et diyecek. Babana sor şimdi diyecek. Babası diyecek ki bu Allah, buna iman et. Adam da iman edecek. Ayağına kapanacak. Allah Müslümanların belirgin olarak anlaması için bir gözünü aleni kör yapıyor. Yani bir gözü kapalı adamın. Buna rağmen <laughs> o delili esas alacaklar. Yani o delili, yani gözünün kapanmasını esas almıyor. Çünkü açıklar onu, bir gözüm, ben gözden görmüyorum da diyebilir. Yani ben zaten görüyorum. <laughs> Yani iş psikopatlığa deliliğe kaldıktan sonra yani Deccal'in zaten Deccal yalancı demektir. Deccal kökeninden gelir.
Kelime anlamı.
Evet, kelime anlamı evet yalancı demektir.
Evet. Arapça.
Zaten yalana alışmış ağzı, yani yağmur gibi yalan söyleyecek zaten. Orada ikna, büyük bir kitle ikna edecek. Yani Hristiyan evet.
Abi o kadar da akıllı hocam yani şeytanı bir zeka derler ya.
Evet. Halbuki yani Allah diyor yani yazı bilen bilmeyen onun alnındaki kafir ifadesini okur. Yani eşkali çok berbat olacak. Böyle hani halk arasında derler at hırsızı gibi derler böyle. Yani katil kılıklı falan derler ya. Yani çok pislik bir suratı olacak. Ve çok nursuz olacak Deccal. Yani çok nursuz ve itici bir tip olacak. Ama insanlar onun gösterdiği harikayı esas alacaklar. Ona Allah olarak bağlanacak ve Hristiyanlar da tam o tarzda bekledikleri için Hz. İsa'yı. Çünkü Hz. İsa'da onlar iki özellik bekliyor. Bir, kendisinin Allah olduğunu söyleyeceğini bekliyorlar. Bir de ölüleri dirilteceğini bekliyor. Adam ikisini de yapıyor. Onun için Hristiyan aleminde özellikle çok büyük fitneye sebep olacak. Yani Mehdi'nin çok zorlanacağı ve tehlikeli bir ortam meydana gelecek. İşte böyle bir ortamda Müslümanlar yoğun dua etmeye başlayacaklar. Ya Rabbi Hazreti İsa'yı çıkart diye. Zuhur ettir, nüzul ettir diye. Semai dünyada diyor, cismi beşerisiyle bulunan diyor. Hazreti İsa Aleyhisselam diyor. Bak cismi beşeri cismiyle buna. Yeryüzüne ineceği diyor. Hem hadislerle hem Kur'an'ın ifadesiyle diyor açıktır diyor. Ben kısaca söylüyorum tam yani Said Nursi'nin uslubuyla anlatmıyorum. Onun anlattığını Türkçeleştiriyorum. Gelecek diyor. Geldi vakit küçük bir talebe grubu olacak diyor. Yani İslamiyet'i andıran bir Hristiyan cemaati içerisine gelecek diyor. Onu Allah oraya uyku halinde bırakacak Hazreti İsa Aleyhisselam'ı. Ya müthiş nurludur. Sırf nurundan bile anlaşılır. Yani başka hiçbir şeye gerek yok. Yani sırf yüzüne baksan anlarsın peygamber olduğunu. Ama konuştuğunda mest olur. Peygamberlerin özelliğidir bu yani. Eli, yüzü, her yeri nurdur böyle. Deccal'le karşılaşacaklar. Kudüs'te. Deccal kendinden çok emin olduğu için, yani inanmadığı için Allah'ın varlığına, Hazreti İsa'nın da öyle bir mucize meydana getireceğini hiç tahmin etmeyecek. Yani Allah'a inanmadığı için. Kitleler de öyle, imanlar zayıf olduğu için. Yine aynı olayı yapacak. Hazreti İsa'nın karşısında yapacak. Hazreti İsa da mesela diyecek ki adama anneni babanı dirilttim diyecek. Ama halk da görecek bunu. Yani sırf o adam değil. Yani herkes görecek dirilttiğini annesi babası. Yani öyle bir görüntü oluşacak. Yani göya yani halüsinasyon olarak görecek insanlar. Hazreti İsa da diyecek ki şimdi dikkatli bakın diyecek. Bu yalan söyledi. Şu an görüntü yok diyecek. Yani o bir görüntü halüsinasyondu. Sizi kandırdı. Dikkatlice bakın şu an görmeyeceksiniz diyecek. Bir bakacaklar yok adamlar. Annesi babası yok. Deccal bu oyunu ortaya çıkınca Babulut kapısına doğru kaçmaya başlıyor. Çünkü halk linç edecek, öldürecek diye korkacak. Dediği gibi kaçmaya başlayacak. Babulut kapısı İsrail'dedir. Şu an harabe halde. Hazreti İsa peşinden koşup bunu yakalar diyor. Mehdi ile birlikte ikisi yakalayacaklar. Ve orada etkisiz hale getirilecek Deccal. Said Nursi diyor ki onun şahsın bir mikrop, bir nezle dahi öldürdü. Asıl onun fikir sistemidir önemli olan diyor. Yani onu öldürecek diyor. Çünkü Deccal'le yani fikren baş etmek mümkün değil adam. Halüsinasyon gösteriyor. Ondan baş olmaz. Ancak mucizatlı peygamber gerekir diyor Said Nursi Hazretleri işte. O da diyor umumun makbulü olan diyor Hazreti İsa Aleyhisselam'dır diyor. Mesih Deccal'in en titiz olduğu konu aileleri kullanmak. Mesih Deccal aileleri kullanıyor. Diyor ki çocuğu alıyor, genci getiriyor. Ben Allah'ım diyor haşa. Sana diyor şimdi ben bir mucize göstereceğim diyor. Ölmüş ve anneni ve babanı, bakın insanın en değer verdiği şey ailesi oluyor ya insanlarda.
Evet.
Ölmüş ve anneni babanı şu an diriltiyorum diyor. Kalkın bakalım diyor. Annesi babası bir anda görünür hale geliyor hipnoz etkisiyle. Şimdi sor bakayım annene ve babana diyor. Ben haşa Allah mıyım değil miyim diyor. Annesi babası diyor ki yavrum diyor bu Allah diyorlar. Sen bana iman et diyor. Hadis bu. Hadis şerif. Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn-i Mace, Sünen Nesai, Sünen Davud hepsinde vardır Mesih Deccal. Annesi babası haşa bu Allah deyince çocuk da diyor annem babam da söylüyordu. Ben artık kanaatim geldi diyor. Ayağına kapanıyor. Ama bir kısmı diyor ki ben senin diyor Deccal olduğuna daha iyi kanaat getirdim diyor. Mehdi ile karşılaşıyor. Mehdi'ye diyor muazzam işkence eder, muazzam eziyet eder. Mehdi her seferinde der ki diyor ben senin Deccal olduğunu daha iyi anladım der diyor.